Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü ve SYDV tarafından önceden belirlenen maddi durumu iyi olmayan aileler her hafta belirlenen bir günde ziyaret edilmeye devam ediliyor. Haftalık ziyaret programı kapsamında vali eşi BAYAN AYDIN ilimize bağlı Merkez Algül Mahallesi'nde maddi imkanı yetersiz olan ihtiyaç sahibi aileleri ziyaret ederek çeşitli yardımlarda bulundu. Vali eşi BAYAN AYDIN beraberinde Aile Sosyal Politikalar Müdür Yardımcısı Gökhan Merakçı, Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıf Müdür Vekili Talat İnan ve vakıf çalışanları ile birlikte Algöl Mahallesi'nde ikamet eden Halise Tekin, Veysi Çubukçu, Ekrem Göktepe, Tahir Enüştekin, Halit Tatlı, Sabahat Özgen ve Fatma Özer adlı ihtiyaç sahibi aileleri evlerinde ziyaret etti. Aileleri konutlarına tek tek ziyaret eden ve kendileriyle bir süre sohbet eden BAYAN AYDIN, ailelerin dert ve sıkıntılarını dinledi. Ailelere aynı ve nakdi yardımlarda bulundu. Çocuklara da çeşitli hediyeler verdi. Ailelerin durumları hakkında yetkililerden bilgi alan BAYAN AYDIN, özellikle kız çocuklarının okutulması yönünde ailelere her türlü maddi ve manevi desteğin sağlanacağını ifade ederek, ekonomik yoksulluk içerisinde bulunan ailelere yönelik destek ziyaretlerimiz devam edecektir diye konuştu. İhtiyaç sahibi yoksul ailelerde yapılan bu ziyaretten memnun olduklarını belirterek Allah devletimize, milletimize zeval vermesin diyerek ilgililere teşekkür ettiler.